Türlü alamadım yeşili hanımlar. Evet. Siyahımızı ördük. Şu ortadaki iki tane olan siyahın üzerine bir, iki tane morumuzu kurduk. Yani menekşe çiçeğimizi kurmuş olduk hanımlar. Dışarıda da öyle bir rüzgar, öyle bir fırtına, kar var ki hanımlar. Bilmiyorum artık videoda sesi çıkıyor mu çıkmıyor mu. Onu artık sonradan izlerken göreceğiz. Evet hanımlar, bu şekil siyahı siyah, moru mor olarak başa kadar gelelim. Evet hanımlar, bakın modeli kurdum. Şurayı yani şunu kurdum. Diğer kenara yapacağız şimdi hanımlar. 1, 2, 3 tane yine menekşe çiçeğimizi yapacağız. Sonradan yine şu iki sıralık yeşil yaprağımızı uygulayacağız. Bir sıra siyah gideceğiz ve patiğimizin diğer kısmını bitirmiş olacağız. Bitirdikten sonra şu burundan ilmek çıkararak taban kısmımızı uygulayacağız. Allah kısmet ederse inşallah. Evet hanımlar, diğer kenara da örelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, patiğimizin diğer bölümünde uyguladık. 3 tane menekşe çiçeğimizi yaptık. Son bakın 2 tane yeşilli bir yaprağımızı koyduk. Bir sırada siyah gidip geldik. Bakın bir sıra gidip geldik. Şimdi nasıl kapatacağız onu göstereceğim hanımlar. Bilen biliyordur, bilmeyenler için hemen ilmeğimize girdik, aldık, içinden geçirdik. Girdik, aldık, içinden geçirdik. Her bir ilmeğimizin aynen bu şekil alarak patiğimizi kapatıyoruz. Yani bitiriyoruz. Evet hanımlar, bu şekil kesme işlemimizi yapalım. Sonra alt taban uygulamamızı yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, bakın bitti. Burada ipimizi keselim.
Evet. Bakın hanımlar, böylelikle patiğimiz bitmiş oldu. Şimdi alt taban kısmını uygulayacağız hanımlar. İpimizi alalım. Şöyle patiğimizi tutalım. Bakın hanımlar, bakın burası tam patiğimizin orta kısmı. Şu ortadaki direği görüyor musunuz? Tam burada kenara doğru 6 tane sayalım. Evet hanımlar, patiğimizin 6 6 12 12 tane ilmek çıkaracağız. Şimdi hemen şuradan sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6.ya batıyoruz. 6.ya battık, tutturduk. Her bir ilmekten 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bakın 12 tane ilmek çıkardık hanımlar. Şimdi bunu ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz hanımlar. Geriye doğru gidelim, gelelim. Evet hanımlar, bakın. Geriye doğru geldik. Hemen bakın, hemen şu ilk içinden arka taraftan tığımızı geçiriyoruz. Şöyle arkaya doğru aldık. Bakın hemen şu gözüküyor mu bilmiyorum ki. Hemen şundan değil de hemen şundan alacağız hanımlar. Ondan alırsak artırmış oluruz. Devam ediyoruz. Devam ederken de ilmeklerinizi sayın hanımlar. Eksiltme, artırma olmasın. Bakın sona geldik. Sondakini de ördüm. Hemen yanındakinden tığımı geçiriyorum. Alıyorum. Bunun içinden şöyle geçiriyorum. Pardon hanımlar, çıktı. Hemen yanındakine battım. Şu ilmeğimin içinden geçirdim ve devam ediyorum. Onu öyle geçiriyorum hanımlar. Ona dikkat edin. Hem çok güzel oluyor hem de ilmeğimizin artmasını engelliyor. Bakın hanımlar, başa kadar geldik. Tekrardan hemen yandakine sırayı takip edeceksiniz. Yerleri belli zaten. Battık. Arka taraftan geçirdik şöyle. Tekrar gösteriyorum hanımlar, bakın. Geçirdikten sonra şu değil şuna. Direkt öbür ilk gösterdiğime batarsanız artmış olur.
İlmeklerinizi sayın hanımlar, başa kadar geldik. Tekrar bakın sıradakine batacağız. İçinden aldık. Şöyle içinden geçirdik ilmeğimizin ve devam ediyoruz. Şimdi tekrar geldik buraya. Hemen içinden tekrar yine arka taraftan taktık, aldık. Arka tarafa geçirdik hanımlar. Ben bu taraftan takmıyorum. Tığı arkadan geçiriyorum. Böyle iki tarafta aynı şekil, aynı düzgünde şeyde duruyor. Güzel oluyor hanımlar. Ve devam ediyoruz hanımlar. Böylece patiğimizin alt kısmını bu şekil ilmeklerimizin hiç artırmadan 11 ilmeğimizi, pardon, hanımlar 12 demiştim, pardon, 11 ilmek. 11 ilmeğimizi yapıyoruz. Bakın tekrardan sıranın buraya geldik. Siyah da biraz zor gözüküyor. Hemen bakın sıradakine battık, aldık. Şu ilk ilmeğin içinden geçirdik ve sırayı tekrardan örerek devam ediyoruz. 2 2 geriye gele gele devam ediyoruz. İnşallah anlaşılır olmuştur hanımlar. Bakın burun kısmımız kıvrılmaya başladı. Bu şekil hanımlar patiğin bütün etrafını, alt kısmını gidiyoruz hanımlar. Bakın şöyle göstereyim diğer patiğimde. Evet bakın burundan şu taban kısmına kadar geliyoruz. Yapalım. Sonra yine bu taban kısmını birlikte yapalım. Hanımlar anlaşılır olsun diye bir iki tane daha göstereyim dedim. Gidip yapıp gelirim dedim ama içim el vermedi. İnşallah anlaşılır olur. Bakın taktık tekrardan geçirdik. Arkaya aldık. Arkaya aldıktan sonra hemen siyah olduğu için hanımlar gözükmüyor. Onun için biraz zorlanıyorum. Böyle sırayı takip ediyoruz. İlmeklerimiz 11 tane. 11 ilmeğimiz eksilmeyecek hanımlar. Sadece yanlara battıklarımızı eksiltiyoruz. Onu da zaten gösterdim. Bakın hanımlar. Buradan batarken şöyle içinden geçirdik. Zaten eksiltmiş oluyoruz. Evet bakın geldik yine buraya. Tığımızı çıkardık. Arka taraftan battık. Tekrar arka tarafa aldık tığımızı ve devam ediyoruz.
11. ilmeğimi yaptım. Tekrar yan taraftan battım. İçinden geçirdim. Evet hanımlar, inşallah anlaşılır olmuştur. Bu şekil alt taban uygulamamızı yapalım. Tabanın arka kısmına geldiğimizde tekrardan göstereceğim hanımlar, inşallah Allah kısmet ederse. Evet bakın. Evet hanımlar, patiğimizin alt taban bölümünü, şu bölümü uyguladık. Bakın sona kadar geldik. Burada kenarda ilmeklerimiz bitene kadar yaptık. Şimdi tabanımızın arka bölümünü uygulayacağız hanımlar. Bakın bitti. Şimdi hanımlar burada bakın şöyle göstereyim. Biraz siyah da zor gözüküyor ama inşallah gösterebileceğim hanımlar. Bakın şu sıradaki hemen şu ilk ilmeği alıyorum şuradan. Bakın aldım. Tığımı geçirdim. Bunun içinden geçiriyorum. Ve ilmeklerimize, taban ilmeklerimize devam ediyoruz. Bu şekil hanımlar tabanımızı, havada bulutlu hanımlar, iyice karanlık. Işık da tam şey yapmıyor. Evet. Bu şekil hanımlar taban bölümümüzdeki ilmeklerimizi örelim. Ortada 11 ilmeğimiz vardı ya hanımlar. O 11 ilmeğimizi ördük. Evet bakın. 11 ilmeğimizi ördük. Bakın şu kenardaki kenar yaptığımız yere geldik. Bakın oradan şuradan hemen üstündeki şu ilmeğin birini alıyoruz. Tığımızdan geçirdik. Tığımızdan geçtikten sonra ilmeğimizin içinden geçirdik ve ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz hanımlar. Aynen alt bölümde yaptığımız gibi burayı da aynı şekil kenarlardan ilmek alarak sadece bu kenarlardan şu aldığımız ilmek yerlerini bakın hanımlar, her sıra bir ilmeğimiz var ya, sırayı takip ederek ilmekleri alıyoruz. İşte siyah olduğu için de hanımlar inşallah gözüküyordur. Evet bakın ikinci ilmeğimizi aldık. İçinden geçirdik. Tekrar sırayı takip ederek ilmeklerimizi birer birer örerek devam ediyoruz hanımlar. Başa kadar gideceğiz. Tekrar baştan da alacağız.
İnşallah gözüküyordur hanımlar. Siyahla da çekmek ne kadar zormuş. İlk defa siyahla çektim. Evet, son ilmeğimizi de aldık. Bakın hanımlar, ortayı ördük. Hemen şu kenardaki bakın. Evet, işte şu tam gözüktü. Şu bakın. Şunu aldım. Tığımla geçirdim. Tığımla geçirdikten sonra hemen önündeki ilmekten geçirdim ve devam ediyorum. 2 2 olarak arkaya kadar gidiyoruz. Geriye doğru yani. Evet, geriye doğru geldik. Tekrar buradan bakın hanımlar, şöyle inşallah görünüyordur. Evet. Tam şimdi şu üçüncü ilmekteyim. Üçüncü ilmeğimizi aldık. Tığımızı taktık ve içinden geçireceğiz inşallah. İçinden geçirdik. Bakın tekrardan sırayı takip ederek de gidiyoruz. Evet hanımlar, taban kısmımız da böyle hanımlar. Bu tarafa gelince oradan alıp içinden geçiriyoruz. Tekrar bu tarafa gelince yani ilmeklerden birer birer alarak taban bölümümüzü uyguluyoruz. Bakın geldik. Burada son ilmeğimiz var. Son ilmeğimizi de aldık. Hemen şuradan tekrar sırayı takip ediyoruz. Şundayız. Aldık. İçinden geçirdik. Yandaki ilmeğin içinden geçirdik ve devam ettik. Ortada 11 ilmeğimiz var. Böyle patiğimizi sıra sonuna kadar gideceğiz. Yani şu kenar ilmeklerimiz bitene kadar gideceğiz. Şöyle patikle de göstereyim hanımlar. Anlaşılır olsun bakın. Patiğin şu bölümünü uyguluyoruz. Şu bölümünü uyguluyoruz hanımlar. Her geldikçe buradan birer ilmek alıyoruz, dönüyoruz. Buraya buradan gelip bir ilmek alıp dönüyoruz derken bütün patiğin şu taban kısmını uygulayacağız hanımlar. Taban kısmını da bitirelim, gelelim. Evet hanımlar, patiğimizin arka bölümünü de kenarlardan ala ala geldik. Bakın son bir tane kaldı. Onu da tekrar birlikte örelim. Bu son bir tane şuradan kalmışken de buradan kesim yapıyoruz yani. Şimdi bir tane aldım. İçinden geçirdim. Hemen ilmeğimi aldım. İçinden geçirdim. Aynı patiğimizin kesimini yaparken göstermiştim ya. Onun gibi hanımlar.
Vallahi bir türlü netliği bulamadım, gitti. Üstelik de siyah olduğu için sırayı takip ederek bütün ilmekleri alıp içinden geçiriyoruz. Hem de patiğimizin kesme işlemini tamamlamış oluyoruz bu sıra. Evet ama bakın son yere geldim. Sonra da battım. Evet, şöyle tam kenardaki son bir ilmek, ona da battım. Aldım. Bir zincir çektim ve kestim. Şimdi hanımlar patiğimizin arka bölümü de böylelikle bakın şöyle göstereyim. Arka bölümünü de tamamlamış olduk tabanımızın. Alt bölümünü yaptık, arka bölümünü yaptık. Şimdi hanımlar patiğimizin kenar oyasını yapacağız. Şöyle göstereyim diğer patiğimde. Şu kenar oyasını yapacağız hanımlar. Ben böyle bir kenar oyası uyguladım. Siz istediğiniz model uygulayabilirsiniz. Ben bunu uyguladım. Şimdi kenar oyamıza geçelim. Mor ipliğimizi alalım. Herhangi bir yerden başlayalım hanımlar. Şöyle arkadan bir yerden başlayalım. Hemen şuradan tutturdum. Şöyle hemen tutturalım. Tutturduktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere tekrardan bir tane batalım. Aynı yere battıktan sonra hanımlar şöyle bakın 1, ikinci sıraya atlıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çektik. Aynı noktaya tekrardan bir tane sık iğne battık. Tekrardan bakın hanımlar sırayı şöyle inşallah gözüküyordur bakın. 1, 2 şu ikinciye battık. 1, 2, 3 zincir çektik. Aynı noktaya tekrar battık. Her zaman herkesin bildiği normal basit bir kenar oyası hanımlar. Bakın şimdi şöyle şu 1, ikinciye batıyoruz. Sık iğne olarak battık. 1, 2, pardon, 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar aynı yere sık iğne olarak yine battık. Şöyle hemen göstereyim hanımlar. Evet, güneş gitti, yine bulut geldi. 1, 2. Bulut gelince hemen ekran kararıyor hanımlar. 1, 2, 3. Bu şekil hanımlar. Bütün patiğimizin etrafını dolaşacağız. Ve patiğimizi bitirmiş olacağız hanımlar. İnşallah Allah kısmet ederse. Evet hanımlar, bu şekilde dolaşalım. Ve patiğimizi bitirelim inşallah. Ben öreyim, siz de örün hanımlar. Şöyle.
Evet, patiğimizin etrafını dolaşalım, yapalım, gelelim. Evet hanımlar, kenar oyamızı da bitirdik. Bakın manken ayağımıza giydirdim. Evet hanımlar, şöyle eşini de yanına koyayım. Böylece bir videonun daha sonuna geldik hanımlar. Çok güzel oldu hanımlar. Tam çeyizlik. Bakın harika oldu. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden hemen haberdar olursunuz. Hanımlar lütfen izlemeleri tam yapalım. Saatimin dolması gerekiyor kanalımın açılması için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.